Evet arkadaşlar, şimdi örnek sorularımıza devam edelim. Birinci örnek sorumuz. Yukarıdaki düzeneklerin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bu tarz sorularda önce lütfen düzenekleri bir inceleyelim. Birinci düzeneğimiz makaramız sabit bir düzenekte bağlı olduğu için sabit makara düzeneği. Belirtecek olursak da şöyle yazalım. İkinci düzeneğimiz ise makaramız iple beraber aşağı yukarı doğru hareket ettiği için hareketli makara. Üçüncü düzeneğimiz ise bir sabit bir de hareketli makaranın bir arada kullanıldığı palangalar. Bu durumda cevabımız sabit makara, hareketli makara ve palanga oluyor. Bir diğer sorumuz ise şekildeki düzenek için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Düzeneğimiz gördüğünüz üzere sabit makara düzeneği. Kuvvet aşağı yönde çekiyor, yüküm ise yukarı yönde hareket ediyor bu durumda. Kuvvetin yönünü değiştirir. Sabit makaralarda kuvvetin yönünü değiştirdiğini göstermiştik zaten. Kuvvetten kazanç sağlar. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç olmaz. Sadece ve sadece iş kolaylığı sağlarlar ve kuvvetin yönünü değiştirirlerdi. O yüzden cevabımız B. Üçüncü soruya bakacak olursak bize eşleştirmemizi istiyor. 1, 2, 3 vermiş ve sabit makara ve hareketli makarayla bir eşleştirme yapmamızı istiyor. Yükle birlikte aşağı ya da yukarı hareket edenler kimlerdi? Hareketli makaralardı. Bayrak direklerinde stor perdelerde kullanılanlar ise sabit makaralardı. Ağırlığı ihmal edildiğinde yükün ağırlığının yarısı büyüklüğündeki kuvvetle dengelenmesini sağlayanlar ise gene hareketli makaralarımızdı. Dördüncü soruya bakacak olursak, seçeneklerdeki düzeneklerden hangisinde sistemi dengede tutacak kuvvet en küçüktür? Burada makara ağırlıkları önemsizdir diye size daha önce de belirttiğim gibi sorularda parantez içinde belirtiyor. Birincisinde ikisi de gördüğünüz üzere biri yukarıda diğeri aşağıda olmak üzere sabit bir sisteme bağlandığı için sabit makaralar. İkisi de sabit makara olduğu için P kuvveti F1'e eşittir bu sistemde. İkinci sistemde ise B şıkkında yani bir tane sabit bir tane hareketli makara olmak üzere iki makara sistemim var. Hareketli makara olduğu için sistemde kuvvetten kazanç sağlıyorum. Ne kadar kazanç sağlıyordum tek bir hareketli makarada? P bölü 2 kadar bir kazanç sağlıyordum. C şıkkında ise arkadaşlar bir sabit iki tane gördüğünüz üzere hareketli makaram var. Yani burası F3 kuvvetiyle devam edecek olursam buradan da bir F3 kuvveti geliyor. İpin devamında tekrar F3 kuvveti geliyor. İkisi 2 F3 kuvveti yapıyor. Tekrar bir 2 F3 kuvveti oluşuyor. İkisi birleştiğinde de 4 F3 kuvvetim oluyor. Yani benim buradaki kuvvet kazancım P bölü 4 kadar oluyor. Son şıkkımızda ise gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsi ama hepsi sabit makara sistemleri. Çünkü aşağıda da bir düzenek var. O da bağlı olduğu için hepsi sabit makara.